Ya olmuyor, olmuyor.
Ya! Beyler Eylül şu maça girdi hatayla, hani ben soktum aslında. Bugün çok büyük bir kutu açılımı yapacağız. Toplam 80 tane kutu açacağız.
80 mi?
80'e yakın bir sayı değil. Şimdi saymamı mı bekliyorsun?
Nasıl?
Eylül Shelly'yle hesaplaş. Normalde beyler şey yapacaktık. Bu Shelly'nin böyle önü dönük olacaktı. Burada sağa dönük, orada sola dönük, burada arkası dönük olacaktı böyle. Çok güzel bir görüntü yapacaktık da internet hata verdi. Bugünkü amacımız ne Eylül? Eylül Pam çıkartmaya çalışacakmış.
Pam ya da Crow. Bilmiyorum.
Hı. Ben ise bugün Gale çıkartmaya çalışacağım.
Aa, ama benim bu hesabımda kromatik var, merak etme sen.
Ha, bunda Surge var. Beyler. Ha. Bir hesap bunda var. Dur bakın. Kaç hesabımız var? Benim bir tane hesabım var. İki.
Benim 3 tane hesabım var.
Benim toplam 3 hesabım var.
Ama babamın telefonunda olabilir.
Şu an burada olanları diyorsun.
İşte.
Orada sen kutu biriktirdin ama.
Nerede?
O babanın telefonunda. Ha, tamam o zaman.
Ama biriktiriyordum herhalde ya, dur.
Açarsın onları eve gidince. Ya da şey, onu da ayarlarım ben istersen.
Onu da ayarlayayım.
Ya da yok ya, aç sen onları. Ya da beraber açarız ya onları da, neyse.
Ya hadi ya, maç bitsin.
3 hesap bende var Eylül'üm. 3 hesap da Eylül'de var. Ve toplam 80'e yakın kutumuz var. Ben videoyu ayarlayacağım. Muhtemelen bir haftada ayarlarım. Sonra bir ayda da gönderirim.
Niye?
Ve bugün Gale'ı çıkartacağız bence.
Bilmiyorum ama karakter çıkar yani.
Şimdi beyler ben Eylül maçının bitmesini bekliyorum. Bay bay. Beyler ilk önce benim bu yıllar bir yıl mı? Bir aydır girmediğim hesabım var. Eylül'ün de bu hesabı var. Bu hesabı ama Eylül'ünkini ben kastım geceleri. Açıyorum. Direkt buradan bir karakter vermez bence.
Ya verme.
Vermedi. Tamamdır. Bakın ya bu arada bu aralar böyle bir bug var. Neyse.
Şimdi benimkini mi açacağız?
Bu hesaptakiler bitti. Bu hesapta çok kutumuz varmış ama.
Şimdi benimkini mi açacağız?
Aynen. Bunu yan tarafa atalım.
Tamam.
Şimdi ilk önce küçük kutulardan başlayalım Eylül.
Açayım mı? Küçük kutu. Aç.
56.
Gelmedi.
Bakalım başka.
10 elmas. Niye küçük kutu?
Büyük kutu. Ben diğer hesabımı da açayım istersen.
Eylül dur şöyle yapalım. Al sen şunu. Sen çek.
<laughs>
Tamam, sadece şu telefonu çek, tamam mı? Heh. Böyle olur bence. Hı. Şöyle dur. Heh, beyler. Şu an
Pek çekmeyi bilmiyorum.
inşallah görüyorsunuzdur. Küçük kutularımızı açıyoruz.
Görüyor görüyor.
10 elmas. Bunu Nita'ya veriyorum. Hayır tabii ki de. Eylül'de Surge var. Surge'e veriyoruz tabii ki de. Sonra yine küçük kutu. Kaldık büyük kutulara. Ha, burada da şeylerimiz var.
Büyük kutu.
Al. Bu büyük kutuyu o zaman dur. Bununla başlayalım. Yok boş. Ne zaman dolu çıktı ki bize. Bunu açıyorum. Yine boş. Supercell gibi çıkıyor bütün kutular. Bu espriyi anlayan.
Tamam, daha yok herhalde. Oha, varmış.
Var var. Bak ben hissediyorum bu kutudan çıkıyor.
3.
Çıkmadı. Tamam hissediyorum M kutuda var bence bir karakterimiz.
Mega kutu. Bilmiyorum.
Hatta dur şöyle bizim klasiklerimizdendir. Ah çıkmadı. Evet Eylül'ü şanssız uğurluyoruz. Ve ikinci hesabımıza. Sırada Eylül'ün telefondayız. Vay be, Eylül'ün bile iPhone 6'sı var, benim telefonum yok.
<laughs>
Neyse.
Burada. Ben açayım mı?
Dur.
İstersen.
Sen mi açayım ben mi?
Ben açayım mı ya?
Tamam gel.
İlk önce elmas mı alayım?
İlk önce elmas ve küçük kutu.
Elmas.
Artık 30 elmasım var. Küçük kutu. Sonra dur. Bir şu kupa yoluna bakalım. Kupa yolunda küçük kutu var mı? Altın al. Oo.
Yok.
Dur altın al.
Altın.
Aa dur. Burayı en son açalım o zaman. Buradan küçük kutuları açarak başla. Al. Eylül'de böyle harbiden bir şans var. Bence bu hesabına karakter çıkacak çünkü Tara ve Max var. Dur bunu al.
<laughs> Bunu mu alayım ilk önce?
Bunu al. Hı, al. İstediğin karakteri seç ver.
İyi.
Ben Tara'ya mı versem? Max'e vereyim. Max'i daha iyi oynuyorum.
Keşke bende de böyle çıksa en küçük hesabıma.
Savaş kutusu.
Aç. Tamam. Sıra M kutuyu açıp. Aa dur. M kutu değil. Küçük kutu, küçük kutuyla büyük kutuları aç.
Savaş kutu.
Aynen. Burada birazcık totemi bozuyoruz. Büyük kutu aç Eylül.
Bir dakika. Daha savaş kutum var benim.
Aç aç. Tamam. Şimdi büyük kutuları açmaya devam ki. Büyük kutu.
Yok.
Büyük büyük.
Şimdi <laughs>
Benim gibi kutuları aç. Yok gel. Kim gibi olsun? Orta. Kendin gibi kutuları.
şunu açayım mı?
Al.
Alayım mı?
Al. Max mi Tara mı?
Tara.
Tamam. Yok kızda Max de var. Tara da var. <laughs> Ben ilk Max çıkartanlardan biriyim bu arada.
Büyük kutu.
Aç. Dur Eylül, yavaş yavaş aç. Yoksa video 10 dakika olmayacak. <laughs> Aç. Çıkmadı. Aç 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 aç. Mega'ya geldik sıra.
Mega'da mı?
Mega. Aç. Tıkla.
Çıkmadı.
Çıkmadı. Bunu ben açabilir miyim?
Aç.
Başka var mı? 2 tane.
Var.
Bak. Bu benim taktiğimdir Eylül.
Açayım mı? Çıkmadı.
Ama çok hızlı açtım.
En azından bonus çıktı.
Evet.
Açayım mı?
Dur. Bak aynı anda basalım. Getir parmağını parmağımın yanına. Heh, tamam. 3, 2, 1 bas.
Çıkmadı.
Yine boş. Sıradaki hesap. Beyler ben sıradaki hesap dedim ama elimde daha bayağı bir kutu varmış. Aç Eylül. Bunu. Aç. Oh!
Oh! Oo, Nani, Nani. <laughs> Allah.
Bırakıyorum ben YouTube'u ya. <laughs> Bu ne ya? Ya what?
Nani.
Nani what?
Nani Allah.
Tamam, bırakıyorum. Allah'ım ya.
Nani.
Nani çıktı.
Destansı olmasına rağmen. Alayım mı bunu?
Dur.
Aa.
Bunları ben açmak istiyorum Eylül.
Tamam.
Sana karakter çıkmasın diye.
Hayır, bana ne, bana ne, ben açacağım.
<laughs> Hadi aç. Ya sen Nani'yi nasıl çıkartıyorsun?
Ne bileyim ben.
Ha? Bunlar zaten kime vereceğimiz belli.
Dur bir dakika.
Nani. Nani.
Nani, evet.
Bak Nani'ye.
Nani.
Benim Nani'm daha bu kadar almadı. Sırada.
Dynamite.
İyi karakter çıkarttım. Ben de karakter çıkarttım Eylül. Tamamdır.
İki tane karakterim oldu.
Hemen bakıyoruz.
Vay be. <laughs>
Bu Eylül'de beyler bir de bayağı bir fazla altın var.
Ben biriktiriyorum.
Bu biriktiriyor. Sıradaki hesap. YouTube'u bırakmaya düşünüyorum.
Hayır. Hayır. İllandan çıktı diye olmaz. Bana ne?
Bana ne? Eylül? Kutularım yok.
Dur.
Arkadaşlar küçük bir korku yaşadık ama benim ortanca da hesabımmış. Daha yeni fark ediyorum. Şu ciniyi görünce fark ettim. Allah'ım. Beyler o hesabımda yokmuş. O yüzden 5 hesaba düştük. 4'e de düşebiliriz. Heh. Sırada bu hesabımda var. Bu hesaba girmediğim için buradan hemen al al.
Bu hesap. Dur. Şunu aç. Al. Alayım mı?
Al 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 al.
Aa, senin bu hesabında Max da vardı. Nani de vardı.
Nani deme bana.
<laughs> Derim. Artık diyeceğim sana.
Bütün moralim bozuldu onun için. Benim aklımda bir taktik var. İki parmakla. What? Az önce büyük kutu açtım ama nasıl açtım hiç bilmiyorum.
Ben az önce
Eylül'üm çeker misin? What? Veya Supercell bu oyunu bozmuşsun ya. Bu ne? Bakın giriyorum. Heh, error vermedi bu sefer. Beyler son kutumuz.
çıkmadı.
Evet arkadaşlar video bu kadar da şaka yapıyorum. Hemen sıradaki hesabımıza geçelim. Bu hesaba bir karakter çıkartacağım. Çünkü bakın beyler hazır mısınız? Heh. Beyler bu hesaba bir karakter çıkartacağım. Çünkü burada kutularımız var. Başka. Burada bir sürü bir kupa yolumuz, kutu yolumuz var.
Çıkartırsın bence bunu. Kaç tane mega kutu var? Supercell kutuya şey koymayı unutmamış.
Ve burada da bir sürü karakterimiz var. Bana bir tane dersen bu arada seni öldüreceğim. Biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Küçük kutularımıza başlayalım. Ama bu arada beyler bu hesabım küçük hesabım. Ah Rosa'ymış. Biraz sevindim.
<laughs>
Pem sandım.
Ama yine de çıktı yani karakter.
Bir karakter Eylül.
Şimdi ilk önce
İnşallah çıkmaz. <laughs> Şaka yaptım ya.
şöyle hemen. Dur, bu kalsın. Ben bunu yeni açacağım. Gale'a vereceğim.
Gale'a vereceksin.
Evet, kendime birazcık fazla mı güveniyorum? Bu arada beyler, 80 taş, yakında Brawl Pass videosu geliyor. Brawl Pass satın alacağım Eylül.
Hey, beni de çağırırsın herhalde o videoyu.
Çağırmayacağım seni. 1-2 yıl boyunca seni çağırmayacağım videoya.
Neden?
Onların olayından sonra bütün hayatım yıkıldı.
Hayır ya. Senden hani var?
Ama ben gidip onu ne kadar zor çıkardım biliyor musun? Ben onun için 4 yıl bekledim. Teşekkürler ambulans. Videomu bölüyorsun. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Ve beyler, boş konuşarak küçük kutularımızı bitirdik. Buradan küçük kutu var mı? Aynen. Elimize gelen bir adet Rosa. Sırada büyüklerde. Bu kutulardan da ben karakter çıkacağını o kadar ümitsizim ki. Arkadaşlar elimin kolu ağrımış. Yani ağır kamera taşıyoruz burada.
Ben basayım mı istersen?
Hadi bunu da sen aç.
Çıkmadı.
Sırada daha Elif'in burası var.
Aa, mega kutu da var bunda. Bir sürü. Ay, bir an çıktı sandım ya.
Ben de böyle bir yavaş geldi altın. Evet, Supercell'in buradan.
Supercell bizi duyuyorsa.
Onun ben.
Supercell. Bak. Bize karakter çıkart. Karakter. Bak adı üstünde.
Oy sen bize karakter vermiyorsun, biz de sana küseyriz. <laughs> Neyse.
Çıkmadı mı?
Bakalım bir saniye dur. Ha tamam. Daha büyük kutularımız var.
Daha var bir sürü.
En son büyük kutuda seninle bir oyun oynayacağız.
Neden?
Nasıl bir oyun olduğunu da beyler ben size açıklayayım. Ben telefonu kendime doğru tutacağım. Ben kutu açacağım bir tane. Bakalım Eylül karakter çıkıp çıkmadığını anlayabilecek mi?
Aa.
Zaten sesinden belli olur. Ama bak dur. Karakter çıkarsan karakter çıktığını tahmin edeceksin. Tamam mı?
Aa, tahmin edemem ama.
Hayır, tahmin ettim.
Tamam, bir tane mi şansım var?
Ha. Hatta 3 şansın olsun hadi. Yani bak çok şans verdim sana. Çaktırmayın böyle. Heh.
Son.
Tamamdır.
Tamam.
Şimdi Eylül'üm burada. Hello. Şimdi burada bak Eylül'üm. Büyük. Hatta dur, M kutu da yapalım.
Bakalım.
Bakayım mı ben?
Heh. Bak görüyorsun mega kutumuz.
Evet.
Evet görüyorsunuz ne kutumuz. Açıyorum şimdi.
Aç.
Hazır mısın? Çıktı mı? <laughs> Nasıl yaptıysam çıktı ya. Beyler çıktı. Eylül hazır mısın? Son tıklama hakkım. Tıklıyorum. Hazır mısın? Ne çıktı <laughs> sence? Ne çıktı?
Brock ya da Jesse. Jesse.
Doğru.
Jesse.
<laughs> Kız inanmadı.
Jesse.
Neyse. Sırada mega kutularımız var.
Mega. Açayım mı ben? Ben açayım mı?
Ben açacağım. Bana ne?
Çıkmadı.
Sen git benimle oyna. Bu video sonuna kadar sanırım bundan bahsedeceğim.
Hayır. Ya <laughs> sinir oldu.
Tamamdır. Sıradaki kutumuz. Bakmıyorum. Bakmıyorum artık. Çünkü ne çıkacağını biliyorum. Boş. Hiç şu kutudan bir karakter çıkartamadık zaten.
Son mega kutum bu ya.
Şu ana kadar iyi sen. Aha!
6 6 6.
Çıktı. Çıktı.
Çıktı evet. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Çıktı. İlk defa çıktı. Arkadaşlar Eylül içeride bir karakter çıktı şu an. <laughs> Karakter çıktı. Eylül hadi hızlı ol. Tamam. Açıyorum. Bak bunu sesinden tahmin et.
Bir dakika.
Bunun sesinden tahmin et.
Tamam. İyice aç.
Dur tamam. Hazır mısın? Oh! Oh!
Oha! Oha!
Oh!
Oha! Yuh!
Surge! Eylül Surge çıktı. Oha!
Oha!
What?
Şükürler olsun.
Dünya maçı.
Gale çıkartacağım derken.
Eylül bu arada ben sana sesi dinledim de mutluluktan ben ses çıkartamadım. Allah'ım.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ağla artık, bende de Surge var. <laughs>
Ama ben ilk önce çıkarttım.
Doğru.
5.
Keşke bir şu kutuyu açsak da 7 yazsa böyle.
Bana 7 yazmıştı.
Bana da yazdı. Bunu kameraya kadar sokmasam olmaz.
<laughs> Daha var mıymış, yok muymuş?
Bu kadar. Ama sırada kupa yolu var.
Ay ay ay.
Heh, bunu Surge. Aşkım. Bu Surge'ı ömrümün sonuna kadar oynayacağım.
Çıkmadı.
Bu arada ben bu videoyu atmazsam kendimi boğarım.
Sıradaki.
Yine Surge. <laughs>
Bebeğim benim. Bundan sonra sonsuza kadar seni saklayacağım. Kimseye oynattırmayacağım.
Hey! Aa, zaten benim Surge'üm var.
Ha. Karakter çıkardım.
Aa, karakter.
Oha, Leon.
<laughs> Bir küçük kutudan bir Leon çıkıyormuş.
4 tane karakter çıkarttık.
Ya da Crow.
Allah'ım, search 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 search. Beyler, bu video bu kadardı.
Ama neyse ki bana da <laughs> Nani çıktı.
Senin Nani ne? Beyler, bir saniye. Beyler, beyler hemen bunu kaç seviye yapıyormuşuz?
Ya da mega kutudur.
6 seviye kadar çıkarttım.
Ah.
Arkadaş, bu video bu kadar. Bu video bu kadar arkadaşlar. Ben hemen Surge'da oynamak istiyorum.
Oyna hadi, ben de Nani ile oynayacağım.
Beyler, bu video bu kadar. Başka videoda başka oyunda görüşmek üzere. Muhtemelen beni bir dahaki sefere artık ne zaman görürsünüz söyleyeyim ben size hemen. Siz beni bu tarih dolunca, yani 69 gün sonra göreceksiniz. Bye bye.